Abi tut. Evet, merhaba arkadaşlar. Bu videoda Bim'e bu hafta gelen uygun fiyatlı Polosmart kablosuz sessiz mouse kutusundan çıkaracağız. Daha sonra bilgisayara bağlayacağız. Bu şekilde de size göstermiş olayım. Almak isteyenler için aydınlatıcı bir video olur umarım. Buradan zaten özelliklerinden bahsediyor. Yakından göstereyim. 10 metreye kadar çekim mesafesi, 2.4 kablosuz bağlantısı yazıyor. Sağ sol sessiz tuş. 1 saniye kadar, 1 seneye kadar kullanım süresi mevcut. Yani pille mi çalışıyor, şeyle mi çalışıyor tam bilmiyorum. Burada da arkada bilgiler var zaten. Ürün özellikleri 2.4 GHz kablosuz bağlantı, yüksek kalite optik sensör, 1600 dpi kadar hız ayarı, el yormayan ergonomik tasarım, 12'ye kadar dayanıklı pil ömrü. Paket içeriği Polosmart kablosuz mouse, kablosuz USB alıcı, kullanım kılavuzu yer alıyor. Bir de <clears throat> hangi yani sistemlerle çalışıyor? Windows 10, Windows 8, aynı zamanda arkadaşlar bir de işte burada Mac yani Apple bilgisayarlarda çalışabiliyor. Tekrar burada özelliklerden bahsediyor. Hemen açalım bir. Şu şekilde temiz bir şekilde şuradan şu şekilde hemen buradan çıkardık ürünü. Bir de burada bir aparat var. Zaten içinde kullanım kılavuzu var. Onu çıkarmayacağım. Şöyle yakından göstereyim. Bir aparat var burada. Yani bilgisayara bağlanan. Bir de arkada yine ürün hakkında bilgiler. Şöyle hafif bir zaten mouse. Şu şekilde gösterebilirim. Hemen buradan piller acaba kendi içinde var mı yok mu bakalım. Maalesef yokmuş kendi içinde. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Bunda herhangi bir saklama yeri yok. Yani siz bunu aldığınız zaman böyle ayrı taşımanız gerekiyor bir yere götürürken. Bu sıkıntı var. Ama bunda mesela diyelim ki burada mesela kendi yeri var. Tak diye taklıyorum. Bunda ise herhangi bir aparat yok. Direkt bu şekilde bağlanıyor Huawei'de. Yani iyi tarafı herhangi bir aparat yok. Bunu da söylemiş olayım. Sonra devam edelim. Şöyle boyut olarak karşılaştırayım. Bu Logitech'in mouse'u. Gördüğünüz gibi hemen küçük. Bu da Huawei'nin kendi Swift mouse'u. Hemen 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 bu biraz büyük kalıyor. Yani sıradan Logitech mouse'lar gibi küçük bir boyutu var. Bunları köşeye alıyorum. Pil konusuna gelince arkadaşlar, pil ise iki tane küçük pil alıyor. Şu şekilde. Biri sağ tarafa, biri üst tarafa gelecek şekilde. Ama şurası tam biraz olmuyor. <clears throat> Yine böyle. Tamam, bunu yerleştirdik. Umarım pilden çalışıyordur. Herhangi bir burada da çok küçük bir on off düğmesi yer alıyor. Gördüğünüz gibi hemen şurada. Şu anda off'ta, on yaptık ve lazer yanmaya başladı. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Hemen bunu şeye <clears throat> bağlayalım. Bilgisayara bağlayalım. Evet, yani herhangi bir USB bağlantısını buradan şu şekilde bağladık. Gördüğünüz gibi bağlandı. Şimdi tekrar okuyacak mı bakalım. Şu anda bağlantıyı kurduk. Buradan demin bir yazı geldi bana. Hemen Bluetooth'tan bilgisayardan bakalım. Bakalım. Şuradan wireless device diyor. Buradan niye bağlanmadı? Tekrar bir açıp kapatalım. Evet, herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Şu anda gördüğünüz gibi fare bağlandı. Ben fareyi şu anda kullanıyorum. Mesela hareket ettiriyorum. Buradan da görebiliyorsunuz. Wireless Device diye bir isimle çıkıyor. Güzel bence, hızlı. Hiç ses çıkarmıyor. Şöyle göstermiş olayım. Evet, şu şekilde göstermiş olayım. Hiç konuşmayayım, sessiz daha iyi duyun. Yani ses yok. Mesela Logitech'e bakalım. Ses var. Bir de Huawei'ye bakalım. Bunda da ses var. Yani mesela bu çok pahalı bir kulaklık. Yaklaşık fare 200 lira bir fiyatı var. Ses çıkarıyor. Bu da 50-60 liralık bir mouse. Bu da ses çıkarıyor. Bu ise 30 liralık mouse. Hiç ses çıkarmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok sessiz, hızlı. Yani tavsiye ederim. Sorularınız olursa yorum kısmına beklerim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.